Gerçekleştireceğiz. Bizim 3 günlük çalışmamızın sonuç bildirgeleri elimde bulunuyor. Bugün sağ olsun 3 gün boyunca bize eşlik eden Başbakan Başmüşavirimiz Sayın Savaş Bakçı'nın çalışmaları nihayetlendi ve onunla şu şekilde konuştuk. Bu çalışmayı bir kitap haline getirelim, bir yol haritası haline getirelim ve adeta bir pusula gibi 5 yıl boyunca neyi eksik bıraktık, neyi öncelikledik, neyi şimdi yapmamız lazım, bu şekilde bir kitap haline getireceğiz inşallah bu 3 günlük çalışmayı. Dolayısıyla da en kısa zamanda bu kitapçığı sizlerle paylaşacağız. Yapacaklarımız belli ve yapılacak işlerin arkasına konulması gereken, ihtiyaç duyduğumuz en temel şey, bunların arkasına koymamız gereken bir siyasi iradedir. O da hamdolsun burada. Birlik ve beraberliğimiz hamdolsun yerinde. İş adamlarımız, sivil toplum kuruluşlarımız, hepsi birlik ve beraberlik içerisinde. Yolumuz açık, önümüz açık. Önümüzdeki günlerde inşallah ilk çalıştayımızın sonuç bildirgesini kitap olarak yayınlayacağız. Ve ondan sonraki ilk çalışmamız ulaştırma çalıştayı olacak. Sonra enerji çalıştayımızı yapacağız. Ve kültür, daha sonra inşallah içişleri şeklinde devam edecek. Bu duygularla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.